Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte fanatik Barcelona'cı olarak ben ve Halil arkadaşlar El Clasico'ya tepki vereceğiz bugün arkadaşlar. Bir 20 dakika falan geç kaldık, kusura bakmayın. Real Madrid 1-0 önde şu an arkadaşlar. Benzema attı golü ama Toni Kroos gerçekten çok güzel pas vermişti golde. Evet, yanımda Halil var. Hoş geldin Halil.
Hoş buldum Aybars.
Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Barcelona'cı olarak bu maçı çevireceğine inanıyoruz Barcelona'nın. Şu an ikimiz de maçı izliyoruz umarım ve şu an güzel bir pas geldi.
Geliyor yine Barcelona.
De Jong, Sergi Roberto pardon. Aa, gol kaçtı.
Top dışarıda Dembele.
Dembele. Biraz sesini açalım arkadaşlar. Barcelona formamı da giydim. Arkasında Lewandowski yazıyor arkadaşlar.
Bakın Mendy nerede? Mendy yok. Sergi Roberto, Dembele
Mendy orada boş bırakmış defans. Sergi Roberto güzel geldi ama olmadı. Bu arada arkadaşlar bugün iki tane tepki videosu gelecek. Akşam Trabzonspor Beşiktaş maçına da tepki videosu gelecek. Fakat arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ben normalde stada gidecektim ama bayağı hastayım arkadaşlar. Yani hastaydım aslında, şu an iyiyim. Ama bayağı hastaydım. Hatta test falan vermiştim. Çok şükür negatif çıktı arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu yüzden yani stada gidemedim.
8. dakikadayız. El Clasico'da 1-0. Oyun son derece yüksek.
Hastayım yani. Ama arkadaşlar evde iki tane tepki videosu çekiyorum sizler için.
Kounde.
Haydi bakalım.
Kounde gönderdi.
Kounde'den güzel top.
Lewandowski orada Alaba'yla taç.
Ve taç Barcelona'nın.
Alaba'dan çıktı. Lewandowski.
Benzema ve Lewandowski rekabeti El Clasico'nun yeni rekabeti olacak.
Robert Lewandowski. Sergi Roberto geriye dönüyor Kounde.
İki tane en çok karşılaştırılan santraforlardan.
Eric Garcia.
Evet, Garcia'dan uzun bir top.
Uzun bir top geldi Alaba.
Ama Alaba güzel karşıladı orada.
Şimdi topu aldı Rafinha, Toni Kroos.
Şimdi
Lewandowski yerde ceza sahası içinde. Mendy. Oyun duruyor.
oyun durdu. Evet, önemli onlarda birlikte olacağız.
Maçın hakemi bekleyin dedi. Robert
Ve maçın ilk sarı kartı itirazdan dolayı Vinicius Junior'a çıktı arkadaşlar.
Real Madrid 1, Barcelona 0.
Ve kalede Real Madrid'de karşısında Lunin oynuyor.
İlk sarı kart Vinicius Junior'dan gördü.
Courtois yok.
Sergi Roberto, Kounde.
Bakalım. Evet.
Sergi Roberto. Eric Garcia.
Şu an son 10 dakikadır Barcelona daha çok etkin derken bir pas hatası geldi.
Eric Garcia'dan
Nazar mı değdirdim? Dakikalar 30. İlk yarım saat geride kaldı diyebiliriz.
Carvajal gönderdi. Uzun bir taç gönderdi. İyi yere gönderdi. İyi koşu Benzema'dan.
Ve çarptırdı Benzema taçı Real Madrid'in.
Taç Real Madrid.
<clears throat> Sesim biraz kısık olabilir arkadaşlar. <clears throat> Hatta şu an sesim bir ilginç geldi, farkındayım. Kusura bakmayın, dediğim gibi hastayım.
Yine Real Madrid kullanacak.
O yüzden sesim biraz ilginç geliyor.
Carvajal'dan Benzema'ya.
Hasta olduğum için sesim biraz ilginç geliyor.
Araya giren Pedri. Şimdi Dembele. Bu kez Barcelona. Taçı Kullanacak olan taraf.
Evet, bu kez Barcelona tacı kullanıyor.
Balde.
Alex Balde oynuyor bu arada arkadaşlar.
Busquets. Balde. Eric Garcia.
Jordi Alba'nın yerine.
Lewandowski.
Ve
Geriye dönüyor Toni Kroos. Kaleci Lunin tertemiz kalesi.
Gavi'nin yerine de Frenkie de Jong oynuyor.
Yerden oynuyor Militao. Dembele'nin presi. Militao. Militao. Korner direğine kadar gittiler birlikte. Militao. Carvalho çarptı. Şimdi Valverde, Busquets, De Jong, Busquets, Pedri. İyi pas yapmaya başladı.
Güzel çıktı Barcelona oradan.
10 dakikadır Barcelona pozisyonları da buldu. İkili de geldi ama beraberliği sağlayamadı Xavi'nin takımı.
Aslında Xavi Gavi'yi oynatacağını söylemişti fakat Frenkie de Jong'la başlamayı tercih etmiş. 12. dakikada Benzema'nın golüyle maç hala 1-0.
Rafinha.
<clears throat>
Verdi aldı topu. Rafinha yerden Busquets'e. Busquets.
Evet, şimdi Pedri sol tarafa.
Şimdi Pedri. Pedri'den sol tarafa. Çizgide alıyor topu Balde.
Balde.
Dakika 33.
Tekrar geriye döndüler. O gol geldi, 2-0. Federico Valverde.
Real Madrid farkı 2'ye çıkarıyor.
Ah be.
35. dakikada 2-0 oldu durum.
Ve sonrasında sert bir vuruş.
Federico Valverde orada topun taca çıkmasını çok iyi engelledi. Sanırım Carvajal'di. Sonrasında Vinicius çok güzel bir topuk pası. Tchouaméni'den Mendy'ye, Mendy'den arkaya ve Valverde.
Valverde.
Güzel bir gol ama maalesef Barcelona 2-0 geriye düştü bir Barçacı olarak.
Çok gol atacaksın.
Çok güzel bir gol atmış.
10 golü geçeceksin dedi.
Evet, çok güzel bir gol.
Bir tane daha attı. El Clasico'da attı.
Açıkçası beklemiyordum ben ya.
İşte Vinicius Junior.
Ben de beklemiyordum.
Vinicius Junior burada çok klas bir topuk pası.
Dakika 35'te 2-0 oldu durum.
Tchouaméni sol tarafa ama Mendy'nin pası inanılmaz.
Vinicius yine güzel bir hareket orada. Mendy'nin asistinde Valverde.
Bütün savunmayı bitirdi orada ve Valverde yerden çok sert, harika gol Valverde.
Barcelona'nın geri dönmesi zordan çok zora girdi.
Evet, Barcelona'nın geri dönmesi daha çok zora girdi şu an.
Bu sezon Valverde 4. golünü attı ligin. Ona doğru gidiyor. Hocasının dediği gibi gidiyor.
Hayır, sence Araujo'nun yokluğunu arıyorlar mı?
Real Madrid 2, Barcelona 0.
Efendim?
O atmazsan lisansını yırtarım demişti Ancelotti.
Ronald Araujo'nun yokluğunu arıyorlar mı sence?
Öyle gibi gözüküyor ama şu anda topu tacı çıkaran kim orada?
Eric Garcia'nın çok hatalı bir kafa vuruşu pozisyonu yaratan ama yine aynı şeyi yaptılar.
O topu son anda çıkaran?
Aynı senin dediğin gibi oldu. Dün programda dediğin gibi az önce bana
Topun çıkmasını engelleyen mi taca?
Evet.
Sanırım Carvajal.
ama bir şekilde golü bulan bir Real Madrid var.
Carvajal.
Geçen sezonunda zaten Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunda sırrı buydu.
Orada maçın şu anda golü getirmesi en büyük şey o
Evet, çok büyük
Kadar takımın
Carvajal.
bir, evet, orada çok iyi bir müdahale geldi.
bir takım sevmedim oyun olduğunu, rakip teknik adam olduğunu çalışıyorsun.
Taca çıkmasını engelledi Carvajal.
Öğreniyorsun ama sahada generallerden oluşan bir takım ve yakaladıklar mı affetmiyorlar.
Aa, Barcelona geliyor.
Geldi şimdi Barcelona geldi. Frenkie de Jong getirdi. Şut ve sonrasında Alaba.
Ya niye kaleye vuruyorsun De Jong?
Daha çok senaryo var bu maçta.
İşte Gavi'nin oynamamasının çok büyük bir dezavantajı.
Hala çok erken.
Fırsatları değerlendiren Real Madrid pozisyonları
Evet.
Fakat ben bir gol atacağını düşünüyorum ya Barcelona'nın.
Barcelona ilk yarıda son 10 dakikaya El Clasico'da ev sahibi 2-0 önde giriyor.
Ben de hadi bakalım.
Yani bu maç en fazla 2-2 ya da 3-2 olur. O da Real Madrid belki alır. Çünkü çok zor döndürmesi.
İlk kornerinde gol arıyor Barcelona.
Evet bakalım. Korner kullanacak Barcelona ilk korneri.
2-1'in peşinde Barcelona geldi orta ön direkte Carvajal.
Çok kötü bir orta.
38. dakikadayız.
İlk golden sonra 10-15 dakika sürmüştü Barcelona'nın toparlanması, kendi ritmini tekrar bulması.
Ah be.
Bakalım bu gol nasıl bir etki yapacak?
Balde ile Modric geri oynuyor Balde. Eric Garcia. Şimdi Frenkie de Jong. Busquets.
Real Madrid yine acıtmadı.
Geriye bıraktı Busquets.
Evet, Real Madrid şu an farkı 2'ye çıkardı. Bakalım.
Bir kez daha Busquets. Yerden
Sol taraf boş aslında.
Bu takıma
Lewandowski.
Lewandowski. Evet, orayı gördüler.
Sol tarafta oynuyor.
Balde.
Balde topu aldı.
Balde.
Valverde, Valverde ile Balde.
Hocam. Ne oluyor be?
İnanılmaz.
Oha.
Yapıştılar orada birbirlerine.
Birbirlerine yapıştılar resmen.
Şimdi uzaklaştırıyor Carvajal. Kontraya çıkar mı Real Madrid? Bulur mu fırsatı? Kounde son anda.
Son anda Kunde.
Vinicius takipte. Ter Stegen bu maça sadece bir gol yiyerek çıkan Ter Stegen bu maçta ilk yarıda kalesinde 2 gol gördü.
Ter Stegen şu anda bu sezon 3. golünü yedi La Liga'da.
Eric Garcia.
Evet, bu maça kadar sadece bir gol yemişti Ter Stegen bu sezon ama bu maçta 2 tane gol yiyerek 3 oldu.
Önde baskı, önde pres Real Madrid'den çıktı Barcelona Busquets. Şimdi Lewandowski.
Dakikalar 39'a girmek üzereyiz.
Lewandowski Valverde yine. Az önce Valverde, yine Valverde.
Ve Valverde hoca faul vermedi.
Aldı Valverde topu. Karim Benzema.
Valverde iyi ya.
Çok özel.
Evet, Lewandowski iki tane Real Madrid oyuncuyla birlikte kafayı vurdu ama top out kararı geldi orada.
İyi çeviriyor Busquets.
Evet, bakıyoruz, Busquets iyi çevirmiş topu.
Lewandowski çok zor pozisyon. Hem Carvajal hem Militao.
Lewandowski çok zor bir top. Hem Carvajal hem Militao yükseliyor orada.
Kuvvetli bir şans aldı. Topa hiç bakmıyor. Militao tamamen vücudu Lewandowski'ye
Dakika kaç sizde tam?
Evet, hadi bakalım.
bakıyor.
Ve Lewandowski bir korner kazandırdı Barcelona'ya.
Büyük bırakma sahası, bir köşe vuruşu.
Belki de ilk yarının son korneri.
Barcelona gol arıyor.
Dakikalar 45'e giriyoruz şu an. Durum hala 2-0. Barcelona ilk yarı bitmeden bir gol atmak isteyecek tabii ki. 45 artı kaç verilecek bakalım.
45+1.
45 artı 1 verildi.
Bir dakika ilave. Ceza sahası dışı Pedri'ye.
Arkaya doğru. Pedri vurdu.
Pedri denedi Modric.
Modric. Taç Barcelona'nın.
Pedri denedi Luka Modric'ten döndü.
İlk yarı bitmek üzere. 45 artı 1 verildi zaten ve şu an 46. dakikaya girmek üzereyiz.
Son saniyeler.
Xavi nasıl bir değişiklik yapar ikinci yarı? Benim skor tahminim maç başlamadan önce 3-2 Barcelona'ydı. <laughs> Bakalım ikinci yarı bu skor tahminim tutar mı?
Eric Garcia.
Bakalım. Real Madrid gerçekten geçen en son El Clasico'da 4-0 kazanmıştı Barcelona ama Benzema, Mendy falan yoktu o zaman.
Eric Garcia'dan Kounde'ye. İlk yarıda saniyeleri sayıyoruz Kounde. De Jong, Eric Garcia.
Dezavantajlıydı Real Madrid ama Barcelona 4-0 kazanmıştı.
Dembele gösteriyor. Pedri geldi aldı topu.
Çok güzel bir galibiyetti.
Dembele hareketlendi Dembele.
Bu sefer bakalım maç sonucu ne olacak.
Çekti topu.
Şimdi Dembele güzel bir hareket.
Dembele bir sola çekti. Ceza sahası içi çevirdi içeriye.
Lewandowski aldı topu. Lewandowski sağ tarafa bıraktı Rafinha'ya.
Güzel.
Son saniyeler içeri gönderdi Toni Kroos.
Hoca ya. Hoca ne alaka?
Toni Kroos, Benzema ve El Clasico'da
Rafinha ya. Hoca nereden çıktı? Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı sonucu Real Madrid 2 Barcelona 0. Bir Barçacı olarak ikinci yarıda Barcelona'nın çevirmesini isterim ama Real Madrid'de çok geri kapandı. Yani bayağı geri kapandılar ama iki takım da güzel oynadı gerçekten.
2-0 ilk yarı.
O zaman ikinci yarıda tekrar beraber olacağız. İlk yarı genel değerlendirmem bu şekildeydi.
İşte Valverde'nin golünü izliyoruz.
Bireysel değerlendirme olarak Valverde çok iyiydi.
Böyle vuruyor topa Valverde. Yerden vuruyor.
Vinicius yine iyi hamleler yaptı orada. Carvajal iyiydi.
Barcelona direğini ararken Valverde bu golle skoru 2-0'a taşıyor ve Real Madrid'i rahatlatıyor.
Onun dışında Barcelona'da Balde bir kat etmeye çalıştı kanattan falan. Bakalım ikinci yarı birlikte olacağız.
İşte Carvajal.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı.
Valverde, Tchouaméni, Carvajal kaybetti topu.
Şu anda 47. dakika.
Top Barcelona'da.
Hadi bakalım.
Busquets.
Ben
Eric Garcia.
Evet. Şu an Barcelona'da top. Bakalım Barcelona bu maçı çevirebilecek mi?
Garcia Busquets'le oynadı.
El Clasico.
Busquets sağ tarafa.
Gerçekten izlemesi her zaman çok zevkli oluyor. Hiçbir zaman kaçırmam El Clasico'ları.
Sergi Roberto. Kötü paslar.
Ve top çıktık taç.
Barcelona'lı oyunculardan bir daha.
Ve 3-0.
Karim Benzema.
Karim Benzema.
Offside gelir mi?
El havada, hakemin eli havada.
Ama offside kararı mı geldi?
Offside olabilir.
Ancelotti seviniyordu. Offside kararı mı geldi?
Karim Benzema yıkıldı.
Gol değil.
Bakalım.
Evet, net offside.
Offside gol.
Sergi Roberto offside'ı bozuyor mu, bozmuyor mu?
Evet, 3-0 olmuştu fakat offside kararıyla gol iptal oldu Allah'tan.
Pilottan gördük ama Sergio Roberto'yu görmemiştim ben.
<laughs> Yani Barcelona çevirsin diye diyorum.
O yüzden çok daha kesin offside diye biliyordum ama bu tekrardan sonra da bir soru işareti oldu bende.
Güzel bir gol atmıştı yine Benzema. Vinicius'un süper pasında ama gol iptal oldu. Karar offside. Doğru karar. Halil, sence Barcelona Ronald Araujo'nun yokluğunu arıyor mu?
Sanki çok acil değişikliğe gitmesi gerekiyor gibi Barcelona.
Bak şurada verse yani
Evet. Yokluğunu bayağı arıyor.
Yani oradan değil de yerden bıraksa Modric'e, Modric karşı karşıya burada Benzema'da offside'e kaldı ama.
Çünkü yani Barcelona normalde böyle hiç görmezdik.
Evet, maalesef Barcelona defansı zaten Inter maçında da ben bunu anlamıştım. Barcelona defansı evlere şenlik yani maalesef. Araujo'nun yokluğu da aranıyor diye düşünüyorum. Bakalım. Ve Xavi'den 3 değişiklik
Rafinha
enteresan.
birden oyuna giren isimler Ferran Torres, Gavi ve Jordi Alba. Çıkan isimler ise Rafinha.
Rafinha, Ferran Torres değişikliği.
Bakıyoruz Rafinha,
Balde,
Balde ve Busquets.
Busquets de geldi
Bu değişiklikleri ikinci yarı başlar başlamaz yapması gerekir
Belki de yok edecek.
ve Gavi.
Xavi'nin.
Evet, Halil'e katılıyorum diyebilirim. Bakalım ama 60. dakikada Xavi'den 3 değişiklik birden geldi. Bakalım bu değişiklikler nasıl fayda edecek mi Barcelona'ya?
3 değişiklik bakalım.
Gavi oyuna girdi. 11'de başlayacağı söyleniliyordu fakat yedekten oyuna girdi Gavi.
Barcelona'ya neler getirecek? Jordi Alba, Balde'nin değişti.
Bakalım neler olacak. Şu an taç kullanıyor Barcelona.
Busquets Gavi ile Ferran Torres Rafinha'yla.
Bu arada bugün 4 tane derbi var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Yani düğünümüz olsa iptal edeceğimiz bir gün <laughs> diyebiliriz.
Kounde. Son yarım
Gerçekten herkes öyle diyor bildiğiniz gibi internette. O yüzden ben de bu lafı kullandım.
Yerden verdi pası. Sergi Roberto'dan yere kaldı.
Gerçekten 4 tane derbi var. Süper bir gün bugün.
Gavi sağda.
Önce El Clasico var.
Gavi gidiyor şimdi Zorba.
Yani şu an izlediğimiz bildiğiniz gibi Real Madrid Barcelona derbisi sonrasında şu an başladı galiba. Aynen başladı, şu an 5 dakika oldu.
Sarı kart verebilecek bir oyuncu geldi tabii ki.
Manchester City Liverpool derbisi var. Sonra Beşiktaş'ımızın biliyorsunuz Trabzonspor derbisi var ve arkadaşlar Marsilya Paris Saint Germain derbisi de var.
Özellikle çok ama yani özellikle ikinci maçlarda hatırlarsın Konya Liverpool maçından sonra Pedro gol atmıştı.
Tabii ki El Clasico en büyük dünyanın en büyük derbisi, şu an onu izliyoruz ama bugün bizim için en önemlisi tabii ki Beşiktaş'ımızın maçı arkadaşlar.
Real Madrid kazanmıştı bu maçı.
Umarım kazanacağız. Haydi Kara Kartalımız diyorum.
Guardiola demişti ki ya kaç maçta da kaybetti.
Haydi bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, Lewandowski yerde kaldı ceza sahasında.
Çok çabuk veriyorlar ama kararlarını.
Bir penaltı beklentisi var.
Belli ki La Liga El Clasico'da bu kararı çabuk vermeye maç öncesinde karar vermiş.
Hakem dinleyeceğim dedi. Bakıyoruz.
Carvajal'in bir müdahalesi var mı yok mu?
Yok. Penaltı değil. Hakem doğru görmüş. Alttan bir hamle var mı diye bakıyorum da sanırım yok.
Ben ortadayım bu arada.
Evet, yok. Penaltı değil. Evet. Bu arada Ansu Fati de oyuna girdi arkadaşlar.
Pique, Busquets. Dakika 75 olmak üzere. Real Madrid 2, Barcelona 0, Luka Modric.
Sesimi duyamayabilirim, kusura bakma.
Tamam.
Geçmedi. Militao. Şimdi gönderdi Militao. Karşılıyor Sergi Roberto. Pres var.
Eyvah, topu kaptırdı.
Baskı var.
Barcelona derken çok güzel aldı Kounde.
Kroos. Sonrasında Kounde. Şimdi Barcelona çıkabilir mi? Luka Modric.
Foul.
Sarı kart.
Sarı kart Modric'e.
Pedri'ye yaptı.
Da var.
Ve Real Madrid'de de bir değişiklik. Modric oyundan çıkıyor. Camavinga oyuna giriyor. Hem kartı vardı, sarı kartı. Hem de zaten yaşından dolayı da yorulmuştur artık. Yorulmuş olabilir yani. Camavinga genç bir isim oyuna girdi. <clears throat> Evet, Gavi'ye bir sarı kart çıktı. Tchouaméni'ye yaptığı müdahale sonrasında. Doğru karar.
Gavi sarı kart. 81. dakikada geride kalmak üzere.
Evet, dakikalar 81'e girdik.
Carvajal. Lunin.
Artık Barcelona'nın umutları yavaş yavaş tükeniyor.
Lunin gönderdi. Valverde kafa. Şimdi Eric Garcia. İndiriyor Tchouameni, Camavinga.
Uzatmalarla falan son 15 dakika diyebiliriz artık.
Jordi Alba. Eric Garcia.
Zaten çok oyunda durmadı. Çok uzatmada verileceğini sanmıyorum.
Kounde çıkıyor topla Kounde.
Evet, Kounde topla iyi çıktı.
Kounde bayağı bir taşıdı topu. Kounde Vinicius'la peşinde. Kounde çıkarmadı ayağını.
Güzel.
Şimdi verdi Lewandowski'ye.
Lewandowski.
Lewandowski getiriyor topu. Sağ tarafa oynadı Ferran Torres'e.
Ferran Torres.
Geldi Barcelona. Ferran Torres. Torres bekliyor.
Çok kapandı Real Madrid yine.
Hala bekliyor Torres.
Çok kapandılar.
Şimdi sol tarafa.
İyi kapanıyorlar. Hiç geçit vermediler ya.
Alba.
Hiç geçit vermediler cidden.
Ayağına geldi aslında fırsat. Pozisyon nereye geldi? Şimdi tekrar deneyecekler.
Gavi.
Gavi.
Gavi vurdu. Savunmadan sekti korner.
Gavi.
Barcelona korner kullanacak. Ve Barcelona son değişikliğini yaptı. Pedro oyundan çıktı. Frank Kessie oyuna girdi. Şimdi korner kullanacak Barcelona.
Bir şans. Barcelona.
Ferran Torres pası kullandılar.
De Jong.
Şimdi
oynadı De Jong. Gavi. Alba.
Orada kaçırdı Gavi topu. Ama Gavi güzel müdahale etti tekrar. Hatasını telafi etti. Dörken çok güzel bir hareket ve gol! Ferran Torres. Beklenen gol geç geldi ama geldi. 83'te geldi. Süper dokundu Lewandowski ve Ferran Torres attı. 2-1. 2-1. Lewandowski'den süper asist.
Ansu Fati getirdi.
Ansu Fati'den süper depar. Gerçekten hazırlanış bakımından güzel bir gol oldu burada. Gavi müthiş müdahale burada. Ansu Fati çok iyi depar. Valverde'yi geçti. İçeriye çevirdi. Lewandowski topuk pası ve Ferran Torres.
Son dakikalar çok büyük heyecan içinde geçecek.
Dokunmuş Lewandowski.
Evet. Ferran Torres. Sonradan oyuna girmişti. Golünü attı Ferran Torres 83'te. Durum 2-1. Bakalım comeback gelecek mi Barcelona'dan?
İşte Xavi.
Cabeza, kafanızı kullanın diyor.
Ben yemek yiyordum.
Ferran Torres. Taç Real Madrid'in.
Fernando Torres attı değil mi?
Sürekli Xavi kenardan alkışlıyor.
Evet, Ferran Torres.
Yani maçın büyük bölümünde Xavi'yi ben kenarda Gördüm.
Haydi bakalım.
Bu da aslında bir şekilde mental güçlük vermeye.
Kanka ben golü görmedim.
Kanka arkadaşlar Halil o arada yemek yiyordu, o yüzden golü görememiş. Şöyle bir gol oldu. Ansu Fati güzel bir depar attı. İki kişi falan geçti. İçeri çevirdi. Lewandowski topukla bıraktı, şey attı Ferran Torres. Ve bir değişiklik de Real Madrid'den yine Vinicius Junior oyundan çıktı. Rodrigo oyuna girdi.
Barcelona istediği golü aradı.
Haydi bakalım. İnanılmaz bir gol kaçtı. Barcelona beraberliği bulabilirdi. Önce Sergi Roberto, sonra Ansu Fati olmadı. Girmedi top. İnanılmaz. Yandan dışarı gitti. Evet, Real Madrid'de de Ancelotti iki oyuncu değişikliği daha yapıyor. Benzema ve Carvalho oyundan alınıyor. Rüdiger bildiğiniz gibi çok ağır bir sakatlık geçirmişti. Yüzü falan bayağı kanamıştı. Maskeyle oyuna giriyor. Rüdiger ve Asensio oyuna giriyor. Haydi bakalım. Dakikalar 88. Penaltı kararı geldi. Rodrigo yerde kalmıştı. Ve karar penaltı.
Burada da Garcia Rodrigo'nun ayağına basıyor ve karar penaltı.
Evet arkadaşlar, oda kapanmıştı Zoom'da. Halil tekrar odaya geliyor. Ve karar penaltı. Rodrigo'nun yerde kaldığı pozisyonda.
Benzema ondan çıktı penaltı.
Halil penaltı.
Rodrigo
Ya.
90+1'de geride kalmak üzere.
Penaltı kazandı Real Madrid.
Rodrigo işi bitirmek istiyor. 3-1'e getirmek istiyor maçı.
Ah be.
Rodrigo geliyor Ter Stegen kalesinde.
Rodrigo topun başında.
Rodrigo!
Rodrigo Ter Stegen uzanmıştı ama çıkaramadı.
3-1 Rodrigo!
3-1.
El Clasico'da Real Madrid 3, Barcelona
El Clasico'nun galibi.
Ve son sözü sanırım Rodrigo söylemiş oluyor.
1.
3-1.
Real Madrid'li oyuncular, Real Madrid'li taraftarlar.
Penaltı yapan kim kanka bu arada? Ben onu görmedim de.
Sanırım Eric Garcia.
Santiago Bernabeu'da durum 3-1. Barcelona 83'te 2-1 yaptı. 2 dakika sonra Ansu Fati inanılmaz bir
Evet arkadaşlar, genel bir maç sonu değerlendirmesi yapalım artık. Sonuç belli olduğu gibi.
Valverde'nin koşusu, Valverde'nin pası, Garcia'nın Rodrigo'ya yaptığı hareket.
Burada Kounde'nin topuğu offside'ı bozmuş.
Milimetrik bir offside orada. Var mı yok mu?
Ve Eric Garcia burada ayağına basıyor.
Yok. Eric Garcia'nın hareketi.
Penaltı kararı doğru ve Rodrigo Ter Stegen köşeyi biliyor ama çıkaramıyor.
İnceledi, izledi hakem. Penaltı dedi. Uzandı Ter Stegen. Buldu köşeyi.
Bireysel değerlendirmeler yapmak gerekirse Valverde çok iyiydi gerçekten Real Madrid'de.
Ama Rodrigo sarktı ağları. Real Madrid 3, Barcelona 1.
Bu penaltı pozisyonunda da topu o getirdi zaten.
El Clasico'da Real Madrid artık galibiyete çok çok yakın.
Rodrigo'ya pası da o verdi. Valverde çok iyi bir oyuncu gerçekten. Rodrigo da oyuna girer girmez golünü atmış oldu. Vinicius yine oyundan çıkmadan önce iyi toplar getirmişti.
Lider değişmek üzere.
Ferran Torres oyuna girdikten sonra iyi işler yapmaya çalıştı.
Rodrigo'nun da şansı hem Benzema hem Vinicius çıktı oyundan penaltı aldığında.
Lewandowski elinden geleni yapmaya çalıştı ama çok etkili değildi bu maç. Benzema da çok etkiliydi ama en azından golünü attı.
Çok da iyi penaltı yani iyi vuramadı.
Bireysel değerlendirmelerim bu şekilde arkadaşlar.
Çok iyi Ter Stegen.
Halil, sence nasıl bir maç oldu?
İşte goller. Real Madrid 3, Barcelona 1.
Çok önemli galibiyet. Çok çok önemli galibiyet. Barcelona adına da
Ben duymadım.
Dedim ki sence nasıl bir maç oldu?
kabus gibi bir hafta kabus gibi bir şekilde bitiyor.
Aa,
Real Madrid taraftarı. Nasıl mutlular?
Ama Real Madrid arkadaşlar ve Barcelona yendi.
Nasıl olmasınlar? En büyük rakipleri Barcelona karşısında
Şaşırtıcı bir sonuç gerçekten.
Evet.
3-1 öndeler. Geçen sezon bu statta 4-0 kaybetmişlerdi Barcelona'ya.
Dediğim gibi Real Madrid
O maçın bir rövanşı ve 3-1 Real Madrid önde.
Evet. Peki sence bu maçın en iyi oyuncuları kimler?
bence Toni Kroos cidden inanılmaz işler çıkarttı.
Evet.
Koşu olsun. Toni Kroos ve Vinicius Junior Real Madrid'de şu anda çok iyilerdi. Barcelona'da seçme kararı vursam Lewandowski'nin ayağına çok nadir sayıda top geldi.
Evet.
Genel bir dereceleme yaparsak bu maçın en iyi oyuncusunu Toni Kroos diyebiliriz. Çünkü çok kendisi çabaladı.
Evet, Toni Kroos gerçekten çok çabaladı ve Valverde de diyebiliriz bence.
Evet, Valverde de diyebiliriz.
Gerçekten o da çok iyiydi.
Ve 90+4 verilmişti. Şu an 90+4'e girmek üzereyiz. Maç bitecek. El Clasico ve lider değişiyor. Lider averajda Barcelona'ydı. Aynı puandalardı ve şu an 3 puan önüne geçti Real Madrid Barcelona'nın. Biz fanatik Barçalılar olarak bu durumu beğenmedik ama Real Madrid güzel top oynadı.
Real Madrid
Barcelona da güzel oynadı aslında. Böyle çok aşırı bir fark yoktu oyunlarda. Ve maç bitti. El Clasico'ya kazanan Real Madrid. O zaman bu videoyu editlemem için hemen kapatmam lazım. Çünkü Beşiktaş'ımızın Trabzonspor derbisinde görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Halil eşlik ettiği için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, rica ederim, ne demek. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, süper bir like sesi bekliyoruz ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Umarım Beşiktaş'ımız kazanır ve bay bay, sevgiyle kalın. Pişu.